Evet, yine bir cam temizliği. Şurada bantlar duruyor. Şu zeminde kuş pislikleri var. Ne yapıyoruz? Kazıyoruz. Sineklik var. Ne yapıyoruz? Siliyoruz. Şurasını sildim. Hiç o kadar kirlenmemiş ama yine temizliyorum. Sürekli geldiğim site. En son bir tadilat sonrası temizlik yapmıştım. Sağ olsun müşterimiz şu köşede oturuyor. Sürekli düzenli olarak temizlik hizmeti verdiğim müşterimi tavsiye ediyor. O vasıtasıyla biz de buraya sürekli hizmet veriyoruz. Aşama aşama çekerim. Artık dışarısı gözüküyor. Şuraları temizliyorum. Sineklik temizleniyor. Mermer temizleniyor. Yani şunun inşaat sonrası ya da taşınma öncesi temizlikte temizlenmesi gerekiyor. Bunlarla uğraşmıyorum. Sadece eşyalı, yani yaşanılan evde sineklik, ara yerleri, yani boya çıkarmak için uğraşmıyorum. Onlarla uğraşırsam buradan çıkamam. Evet, bu sineklik kirli. Cam da uzunmuş, bayağı uzun. Şurası kapattığım zaman şu köşede çalışmak zorunda kalacağım. Çünkü burası dar. Şu paneli de siliyorum. Oradaki paneli de sileceğim. Tertemiz bir panel olacak. Şimdi ara yerler. Su, ikinci kez suyu değiştiriyorum. Şu paneli sildim. Zemini sildim. Suyu değiştirdim. Bunun kabasını aldım. Su çamur gibi oldu. Yani bir parça şeyi sildikten sonra suyu değiştirmem gerekiyor. Çünkü su hemen kirleniyor. O suyu da oraya vurmak istemiyorum. Daha da kötü olur. Üçüncü kova su. Şimdi bunu bitireceğim.
Kabasını aldım. Kabası temizliğini yaptım. Şuradan belli oluyordur. Ne hala var. Üstlerde de var. İçi dışı tekrar sileceğim. Sineklik bitmiş olacak. Ondan sonra camları, çerçeveleri elden geçeceğim. Daha çerçeve merçeve silmedim yani. Şunlarla uğraşıyorum. Şunu sildim. Bir de bununla uğraşıyorum. Evet, buranın cam temizliği bitti. Sineklik. Her yer elden geçti. Bayağı bir uğraştırdı. Pürüzsüz bir cam istiyorsanız doğru yerdesiniz. Evet. En üst katta 3. cam. Diğerine göre iyi durumda. Diğeri çok uğraştırdı. Bir de merdiven camı var. Güzel yanı profil yok. Önünde, bunların önünde şey oluyor, profil oluyor. Soruyorum profil var mı yok mu diye. Yoksa iyi, varsa kötü. Şu uğraştıracak. Yani bir saatlik işim kaldı üst katta. Ondan sonra alt kat, kış bahçesi, salon, mutfak şeklinde. Bir de şu cam var. Onu temizleyeceğim. Ondan sonra bitiyor işim. Bu cam da bitti. Üst kat bitti. Bunun ön yüzünü yaptım. Burası da yapıldı. Çerçeve artık şey olmuş, iç kısımları oksitlenme olmuş. Çıkarabildiğim kadar çıkardım. Sinekliği sildim. Çerçeve tekrar elden geçecek. Şuralar elden geçecek. Dışarı geçtiğim zaman sinekliği dış kısmından yapacağım. Şu camları da dışarıdan sileceğim. Kış bahçesi var. Ondan sonra bitiyor. Bu camlar, oksitlenmeleri bu kadar çok bekletirseniz bir gün çıkmayabilir. Yani bu sulama yapıldığı zaman bezle alınması lazım. Bezle silinsin ki şey olmasın. Oksit yapmasın. Bak buralarda yok. Güneş vurmadığı için bu kısımda yok. Buradan su geliyor, cama vuruyor. Güneş de cama vurduğu zaman da oksit yapıyor.
Şurasını yaptım. Kelebek hemen kondu. Ama yine oksit var. Az bir şey var. Bunun gibi değil ama bunun gibi değil. Ara ara yerlerde var. Mesela şu bölgede var. Çok az bir şey var. İyice işlemiş. O işlemiş olan şeyler çıkmıyor işte. Ama düzenli olarak şöyle bir bez sürülseydi şu olmazdı. Çıkardı. Evet, bitiyor. İç kısmı kaldı. Şöyle şu alan kaldı. Nasıl bitiyor. Evet, cam temizliğimiz bitti. Parlayan, dışarısı gözüken bir kış bahçesi oldu.